Merhaba arkadaşlar. Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bize bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, dükkandaki en sevdiğim kostümlerden bir tanesi olan ve kısa bir süreliğine gelen Tıknaz Darryl'i alacağım. E, ilk başta düşündüm e, Turbo Max mi, Altın Barley mi diye. Sonra baktım dükkanımda Tıknaz Darryl var. Elmasım da yetiyor. E, almak istedim. Normalde iki bin jeton katlayıcısını alacaktım. Vazgeçtim. Onun yerine Tıknaz Darryl'i almaya karar verdim arkadaşlar. Arkadaşlar izninizle hemen alıyorum Tıknaz Darryl'i. Yani çok güzel bir karakter. Ee, karakter kostümü daha doğrusu. Ee, dedim neden bende olmasın. Ee, yeni ay yılı kostümü olarak Tıknaz Darryl'ımız gelsin bakalım. Evet, Tıknaz Darryl'ımızı almış bulunmaktayız şu an arkadaşlar. Birkaç tane maç yaptıktan sonra şöyle ekran fotoğrafı alayım. Değil mi? Ekran fotoğrafımızı da aldıktan sonra hemen Tıknaz Darryl'ımızı denemek için şöyle, uf çok iyiymiş ha. El Primo'da kaldık şu an, biraz kastı oyun. Ee, şu şunları da hemen bir verelim. Kime vereyim? yüz elli taneymiş. Darryl'a vereyim. yirmi beş diye bekledim, yüz elliymiş. Yükseltelim. bir, iki, dört seviye oldu. Yanımda Çınar var bu arada. Sesim geliyor mu Çınar? Konuşmak ister misin?
Evet.
Evet. Hemen bir maça girelim. Bulla mı oynayacağım?
Hayır.
Tamam. Değiştir hemen. Evet. Bir aldım. Hadi hazır ver. Oynayalım bakalım. Ben buna Darryl vereyim. O da bir ile iyi sanırım. Bilmiyorum.
Daha yeni çıkan karakter. O kadar yeni değil ama. Olsun.
Evet, hemen ben bir ortaya gideyim. Yalnız ne atıyor? Oo, zift bırakıyor sanırım hemen arkasında. Bakayım. Aynen öyle. Oyuna kısa bir süreliğine geldiği için hmm, almak istedim. E B C ama gerçek değil sanırım. Gerçek olsa girmez zaten. Evet. Ne oldu? Abi tam. Aa, öldüm ya. Arkadaşlar kastı. Bir maç daha yapalım. Tekrar oyna. Az önce kastı. Oynayamadım ya.
Hı.
Evet, gel bakalım. Şöyle hop hop. Al bakalım. Şuna da bir, bir iki kez daha vurayım. Çak çak. Kalan senin. Bir kez daha vurmama gerek var mı?
Bence gerek yok.
Tamam.
Bir.
Şurada bir Mike var. O, o mister P var. mister P diye okunuyor değil mi arkadaşlar? Ben yani yanlış biliyorsam düzeltin beni. Ben kaçtım bu arada. Sen de kaç bence çünkü adamlar çok iyi oynuyor.
Kaç, kaçtılar ya.
Korktular mı acaba?
<laughs>
Orada değiller mi?
Oradalar.
Şuradalar. Ha, buradalarmış. Hoppa. Kaçalım mı?
Evet.
Yoksa öldürelim robotu.
Kaçarak öldürsek?
Orada sen de mi var yoksa ben mi yanlış gördüm?
Sen yanlış görüyorsun. B.
Sen de mi o?
Yo B.
O mister P'ymiş. Hop bir dakika bir dakika.
Ay.
Max var. Şunu bir alalım. Şu an Sandy buradaymış. Yanlış görmemişim yani. Sandy varmış ama yanlış yerdeymiş. Benim gördüğüm yerde. Hayırdır?
Abi ben öleceğim.
Ben öldüm. Ya biz niye bu kadar kötü oynuyoruz ya? Eksi bir yedi. <laughs> Bu arada iki elmasım kalmış ya. Ya ben kupa kaybettim. Sen bir karakterini değiştirsene. Ne al? Hmm. El Primo falan al.
Yok.
Emz mi? Tamam. Hazır. Hazır.
Hı.
<laughs>
Oyun kastı da.
Niye kasıyor son zamanlarda anlamadım. Kostüm aldığıma dayanamadım mı Supercell? Sen oradaki kutuda uzaktan alın. Evet.
Uzaktan öldüm.
Biliyormuş James oynama. Pardon. Şuradan şu Jesse'yi bir help. Kutum alıyor, tamam. Sıkıntı yok.
Yük kazan.
Allah bismillah. Geldim. Hoppa. Öl öl.
Kaç.
Tamam.
Yükleri boş ver.
Alacağım ben onu. Taktım.
mister P var şurada. Orada mister P var.
Geldim. Hoppa. Hallet hemen. Allah. Ne yaptın mister P ya? Yavaş. Vur şu tarete. Öleceğiz lan, tarete öleceğiz. Allah. sekiz bit. Hop. Darryl iyiymiş, haberim yok ya.
Şu ama o gördü gördü. Neyse. Kupa kaybetmemek değil mi?
Yok. Üç kupa.
Üç kupa tamam. İyi.
Üç kupa kaybettik. Üç kupa aldık. Yani sıfır kupa kaybetmiş oluyor.
Yok ben bir kupa kazandım. Şurada oynayayım mı hemen bir maç? Burada da bir tık tıknaz darryl görüldüm.
Ben buradayım zaten.
Tamam.
Bile daha kötüyüm.
Ben girdik şu an. İki kişi biz girmişiz. Tamam. Diğerleri de geldi. Videoyu birazdan kapatırım. Şurada maç bitirelim hemen. Oo, map burası mıymış ya? İşte arkadaşım. Evet, kavga başladı şu an. Fight. Allah ben niye öldüm ya hemen?
Ben de
Baba o kasıyorlar yalnız. Gidiyorum hemen yanlarına. İyi etkisiz yedim baya. Hop tamam abi ya.
çok iyi oynuyorlar.
Çok mu iyi yoksa çok çok mu iyi karar veremedim şu an.